Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı video çekimi oynuyoruz. Durun arkadaşlar bir saniye. Tamam. Bu arkadaşlar sizin için şarkı da koyduk. Şimdi başlayalım. Kamer dış ses gel. Ben bunu ilk önce dur. Arkadaşları gösteriyoruz. Dur. Ver sen bunu.
Hmm.
Dur şunu ver.
Evet. Evet. Bak şimdi Yekta'nınki bu.
Tamam.
Bu seninki.
Dördüncü sınıftaki fotoğrafını göster. TikTok dansı yap. Ben yaparım ya. Tamam. Ver kameramana.
Arkadaşlar küçük olduğu için Yekta.
Gel.
Onun için e,
Arkadaşlar burada dördüncü sınıf küçüklük resmim var. Arkadaşlar ya ben bunu burada ben buradayım. Ya ya çok özledim arkadaşlarım arkadaşlar. İnşallah korona biter de okula gideriz arkadaşlar. Bu arada yorumda artı bir yazın. Çekin. Çekin. Şimdi bu bitti. Bunu buraya atalım. TikTok dansı yap. Hangisini yapsak? Tamam. Arkadaşlar onu da ben yapayım. İlk daha bilmiyor çünkü.
arkadaşlar yapıyor. Tamam.
Bu kadar yeter mi yani ya?
Evet. Ben yapabilirim.
Hadi gel.
Şimdi sen ne çek?
Tamam hadi hadi ben ben gösteririm.
En kötü senin için bir ceza bak.
Yarın cici bebe yememe. Ya hayır ya. Tamam.
Öcü bende.
Tamam yemeyeceğiz.
Şimdi Yekta seçsin.
Yekta al seç seç. Tamam ver şimdi bana. Ver. Görünüyor mu?
Hı hı.
Birisinin kapısını çal. Kaç. Diş sesinki hariç. Tamam. Hadi. Şimdi.
Yekta'nınki biraz zor.
Arkadaşlar parlatıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yaptı.
Arkadaşlar yaptı.
Görmemiş olabilirsiniz.
Arkadaşlar yaptı.
Gör, görmediyseniz özür dileriz.
<laughs>
Bizim hatamız o. Ee, af diliyoruz size.
Tamam hadi çekiyoruz.
Yekta çekti mi?
Ben görevimi yaptım.
Arkadaşlar. Tamam.
Ya kafana Bak ya ne?
Diyor ki annene kıyafet satıyor musun diye sor.
Anne kıyafet satıyor musun?
Annene.
Anne kıyafet. Anne geldiğinde, anne geldiğinde, anne sen kıyafet satıyor musun de. Hadi gel. İlk önce benim giyme.
Kıyafet mi? Sen kafana su dökeceksin.
Öykü neyi saklıyorsun dedi.
Ya.
Banyodan dökecek.
He?
Ben açacağım.
Dur. Aa, arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar kafasını suda ıslattı.
İlk de yapma. Oh be.
Su kafasını nasıl tut?
Durun arkadaşlar bir. Tamam. Hadi gel gidelim. Dur geçelim. Ben.
Bu kadar kaldı.
Şimdi üç tane kaldı. Arkadaşlar şarkı için bir beğeni. Bir beğeni. Çok görmeyin arkadaşlar ya.
Bir.
Açtım ama birazcık gördüm ama bitti.
Ee,
Arkadaşlar böyle balkondan bağırarak evde kal Türkiye'mde.
ay yine kapı çalma.
Tamam derim arkadaşlar.
E bunda
Tamam.
<laughs> diyor ki
Birisinin kapısını çal, kıyafet, pencere yazı, pencere var mı diye sor.
e, yanlış.
Diş sesinki hariç.
Pencere var mı? Pencere var mı abi?
Arkadaşlar
Birisinin kapısını çalıp pencere, arkadaşlar pencere özellikle dedim.
tamam hadi dur, ne diyecektim onu unuttum.
Gel.
Arkadaşlar bu arada elimde cezam. Gel. Balkonda bağırarak evde kal Türkiye.
Evet, gel buradaki balkonda.
Arkadan yok. Buradaki balkona. Ben bağır.
Yağmur da çiseliyor.
Ben bağırırım arkadaşlar, gel. Gel.
Şimdi yağmur çiseliyor arkadaşlar.
Oo. Şimdi bağırsam bir şey olur mu? Tamam hadi.
Hadi.
Evde kal Türkiye'm.
Biraz zamanlık yaptık ama.
Ar Aynen biraz. Dur.
Arkadaşlar
Ben görmedim.
Yekta şimdi seninki. Ya ama yapmayın. Arkadaşlar bu arada iki saniye bekleyin be.
İşte arkadaşlar.
kapı çaldı arkadaşlar.
Durun arkadaşlar, kapı çalıyor. Anne.
Önce öykü benim cezam var.
Tamam, ben göstereyim.
Bakın arkadaşlar.
Dedim almaya gitti.
Yekta'ya bu çıktı.
Ne? Çorabını kameraya göster. Hadi Yekta.
Kapıyı kapatalım.
Arkadaşlar bu şöyle var. Çıkar göster. Bana da bir tane kaldı değil mi?
Evet. Tamam.
Hayır, bitti. Bitti.
Son verelim o zaman.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu arada şu bir yere bir kart koyarım, kart. Yani ünlem işareti koyarım. Oradan Minişler Unicorn T V'ye gidebilirsiniz. O da bizim
Ben yakın zamanda ismimi değiştirmeyi düşünüyorum.
işte arkadaşlar, o da dış ses. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. üç, iki, bir. Bye bye.